Merhabalar. Bugün siz yine birlikteyiz. Bugün portakallı kurabiye tarifi vereceğim sizlere. Önce malzemelerimizi sıralayalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı buğday nişastası, 1 yumurta, 1 portakal, 2,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı margarin. Bunun yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Kabartma tozu, vanilya. Şimdi tarifimize başlayalım. Önce şekerimi yoğurma kabıma alıyorum. Benim bardağım normal standart bardaklardan olmadığı için ben tam doldurmadım. Siz normal standart çay bardaklarını tam dolu olarak kullanın. Şimdi sıvı yağımı ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Şimdi portakalımı rendeleyeceğim. Bir portakalı rendeliyoruz. Arkadaşlar, portakalların çok olduğu bu kış mevsiminde bu tarifi mutlaka yapın. Evet. Evet arkadaşlar, bir portakalımın kabuğunu rendeledim. Portakal kabuğumu alıyorum içine. Suyunun yarısını da böyle sıktım. Yarım portakal suyu. Karıştırıyorum. Evet, şekerle portakal kabuklarını iyice çırptım. Şimdi bir yumurtamı ekliyorum. Bir su bardağı buğday nişastası, mısır nişastası da olabilir.
2 çorba kaşığı oda ısısında beklemiş margarin, tereyağı varsa tereyağı kullanın. Şimdi unumu ekleyip yoğurma kısmına geçeceğim. Arkadaşlar unumu ekledim. Şimdi kabartma tozumu, vanilyamı ekliyorum ve yoğurmaya geçiyorum. Evet sevgili takipçilerim, ben hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Şimdi şekil verme kısmına geçeceğim. Evet arkadaşlar, tepsime pişirme kağıdı serdim. Şimdi ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar elde edeceğim. Şöyle bastırıyorum. Sonra toz şekere bandırıp tepsime koyuyorum. Evet arkadaşlar, bütün kurabiyelerimi ben yuvarladım. Şekere batırdım, tepsime sıraladım. Şimdi şekil vereceğim. Bir bıçak yardımıyla şöyle istediğiniz gibi şekiller verebilirsiniz. Evet. Bunu böyle yapmak istedim. Mesela şöyle kar tanesi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben tüm kurabiyelerime böyle bir bıçak yardımıyla şekil verdim. Şimdi önceden ısıttığım 180 derece fırının orta bölümüne sürüp 20 ya da 25 dakika pişirmeye vereceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Şöyle çok nefis oldular. Yani mutfağıma yayılan portakal kokusunun verdiği huzuru size anlatamam. Dışarıda kar yağıyor. Burada her yere portakal kokusu yayıldı. Çok güzel bir tarif oldu. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.